sekiz Şubat günü planlamalarımızı yaparak deprem bölgesine Hatay Defne ilçesi olarak buraya görevlendirildik ve planlamalarımızı yaparak yola çıktık. Bu alana ilk gelişimizde oldukça, hatta tesisin dışarısına taşan bir yığılma söz konusuydu. Yaklaşık yetmiş ve üzeri ve sürekli arkadan da gelen ülkemizin çeşitli bölgelerinden gönderilen yardım malzemeleri vardı. Ve bu planlamalarımızı yaparak kendi içerimizde, organizasyonumuzda sırayla, öncelik sırasına göre depolama alanlarımızda araçlarımızı hızla boşaltarak yeni yardımlar için araçları bölgelere tekrar döngüye katmış olduk. Lojistik merkezindeki paydaşlarımız Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait Kılavuz Gençlik. Gerçekten son derece mükemmel bir şekilde hizmet aldık. Severek, gönülden bir çalışma sergilediklerini gördük. Aynı zamanda Mehmetçiklerimiz son derece mükemmel bir şekilde hizmet verdiler, destek verdiler. Aynı zamanda bizim kendi teknik personellerimiz de buradaydı. Onlar da zaten tartışmasız bir şekilde üç vardiya şeklinde burada hiç yatmadan günlük iki saat uykuyla ayakta duran personellerimizdi. Hepsine çok teşekkür ediyorum sayenizde. Biz bu tesisi iki parça halinde düşündük. Yani ikiye ayırdık. Bir tarafta gıda ve hijyen malzemeleri, bir taraftan da konfeksiyon malzemeleri. Konfeksiyon mağazasında ikinci el gönderen insanlarımız var. Tabii ki yardım uğruna elinde ikinci eli bulunan ikinci eli gönderdi. Sıfır imkanı olan sıfırlarını gönderdi. Biz bunları tasnif ettik. Bölgeden gelen ihtiyaçlara göre bu yardımları paket halinde sevk etmeye başladık. Ve şu anda bu düzen bu şekilde e, sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Bir sorunumuz yok. Gıda kısmında ise bölgeden gelen talepleri paketler haline getirerek orada yine kılavuz gençlik ve askerlerimiz ve bizim personellerimizle beraber gelen talepleri doğru bir şekilde not alarak yine bölgelere Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait hafif ticari araçlarla sevkiyatlarını sağlamış olduk.